Merhaba, ben Erol. Alınabilecek en iyi 10 telefonu 2025 yılının ilk başları için sizlerle birlikte konuşacağız. Şimdi burada hem alınmayacak telefonlar var, sebebini de açıklayacağım. Hem de uygun fiyatlı ve yüksek fiyatlı telefonlar olacak şekilde alınacak telefonlar da bulunuyor. Bu listeye baktığınız zaman farklı bir listeye bakmanıza kesinlikle gerek kalmıyor. Dediğim gibi mantıklı cihazları sebepleriyle ve nedenleriyle sizlere açıklayacağım. O zaman gelin hemen başlayalım. Ayrıca bana destek olmak isterseniz de alt taraftan videoyu beğenip yine alt taraftan abone olup bana destek olabilirsiniz. Şimdi burada düşük segment telefonlardan başlamak istemiyorum. İlk olarak listenin başına en fiyat performans telefonu listeye yerleştirmek istiyorum. Burada Honor 200 karşımıza çıkıyor. 256 GB'lık modeli şu an 17.000 TL ile 17.500 TL arasında satılıyor ve bu fiyata alınabilecek en fiyat performans telefonlardan bir tanesi ve diğer özellikleri de gerçekten bu fiyat segmentini hak ediyor. Hatta bu fiyat segmentinin üstü performans verdiği yerlerde oluyor. Eğer ki bir telefon alacaksınız ve uygun fiyatlı bir telefon istiyorsanız Honor 200'ü listenin başına yerleştirmeyi unutmayın. Özelliklerine baktığımız zaman
AMOLED 120 Hz desteği var. Gerçekten kaliteli ve gerçekten parlak bir ekranı var. 4000 nitlik parlaklıkla birlikte en güneşli havalarda bile ekranı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. 5200 mAh bataryası bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Ayrıyeten 100 Watt'la birlikte 30 dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. Kamerası ana kamera kısmında kesinlikle yeterli. Gerçekten güzel bir performans verebiliyor. OIS desteği var. Titreşimleri güzel bir şekilde engelleyebilecekken geniş açı kamerası da kesinlikle yeterli. Geceleri bile güzel performans verebiliyor. 2.5x optik zoom, 50x dijital zoom kamerası da gündüzleri yeterliyken OIS desteğiyle birlikte titreşimsiz bir şekilde çekebiliyorsunuz. Ön kamerasına geldiğimiz zaman 50 megapiksel değerinde ve f2.1 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Hem gündüzleri hem de geceleri gerçekten bir ön kameraya göre güzel bir performans verebiliyor. EIS desteği de ön tarafında bulunuyor. DxOMark kamera V5 puanında 130 puanları alabiliyor. S23 Fan Edition'ın yerine Honor 200'ü de burada tercih edebilirsiniz. İşlemci kısmında Snapdragon'un 7 Gen 3 işlemcisi var. Bu işlemci AnTuTu V10 kısmında 850.000 puanları alabiliyor. PUBG gibi oyunları yüksek ayarlarda 60 FPS'te oynatabilecekken Genshin Impact gibi oyunları ise yüksek ayarlarda 30-45 FPS arasında oynatabiliyor. Uzun yıllar boyunca donma kasma yaratmadan arayüzü kullanabilecekken 512 GB'lık modelini direkt 21.500 TL'ye alabiliyorsunuz. 5G desteği, NFC desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek var. Çünkü sertifikaları bulunmuyor. Çift hoparlörü ses kısmı yeterli. Ses seviyesi olarak da iyi olduğunu söyleyebilirim. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken kutusundan bütün aparatlar çıkıyor. Maalesef ki bir güncelleme sözü bulunmuyor. Ne zamana kadar güncelleme alacağını bilemiyoruz.
Diğer bir üst seviye fiyat performans telefonlarımızdan bir tanesine geçtiğimiz zaman burada Samsung Galaxy S24 Fan Edition. Evet, bir zamanlar burada Xiaomi 14T vardı. 22.000 TL bantlarına düşmüştü ama şu an S24 Fan Edition burayı ele geçirdi. Fiyatına baktığımız zaman 24.000 TL bantlarına satılıyor ve bu fiyat bandına alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. En büyük artısı 7 yıl güncelleme garantisi var. Kamera kısmında, işlemci kısmında gerçekten başarılı. Ekran ve batarya kısmında bir tık geride ama Bunların da yeterli olduğunu söyleyebilirim. Özelliklerine baktığımız zaman
Öncelikle ekran kısmında AMOLED 120 Hz destekleyen bir ekranı var. Bunun dışında kaliteli ve parlak bir ekranla geldiğini söyleyebilirim. Batarya kısmında bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor ve ortalama olarak 80 dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. Kablosuz şarj ve ters kablosuz şarj özelliği de bulunuyor. Kamera kısmına geçtiğimiz zaman ana kamerası hem gündüzleri hem de geceleri gerçekten güzel. Titreşimleri de güzel bir şekilde engelleyebiliyor. İkinci kamerası geniş açı kamerası. Bu da gündüzleri güzel bir performans verirken geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermesi de idare ediyor. Üçüncü kamera sensörü ise 3x optik zoom, 30x dijital zoom yapabilen bir kamera sensörü. OIS desteği var ve 3x optik zoomla birlikte güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ayrıca arka tarafta HDR10 Plus desteği de bulunuyor. Ön tarafa geldiğimiz zaman yine gündüzleri ve geceleri gerçekten başarılı bir ön kamera sensörü var. Gece sadece video arkasında az bir şey grenlenme oluyor. EIS desteği bulunuyor. Arka tarafta 8K'da 30, 4K'da 60 FPS desteği varken ön tarafta ise 4K'da 60 FPS desteği de bulunuyor. İşlemcisine baktığımız zaman Samsung'un Exynos 2400E modelli işlemcisi. Sonunda E ibaresi var. Bu modele baktığımız zaman en düşük ayarlarda PUBG 120 FPS'te oynatabiliyor. En yüksek ayarlarda bütün oyunları da 60 FPS'te oynatırken uzun yıllar boyunca bu telefon sizleri kesinlikle idare edecektir. Bunun yanında AnTuTu 10 puanına baktığımız zaman 1 milyon 700 bin puanları alabiliyor. Gerçekten mükemmel bir puan ve bu fiyata süper bir performans verdiğini de söyleyebilirim. Isınma konusunda ise hafiften ısındığını da belirtebilirim. 5G desteği, NFC desteği bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Çift hoparlörüyle birlikte gerçekten güzel bir ses deneyimi yaşatıyor. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken kutusundan sadece USB Type-C ara kablosu çıkıyor. Son olarak da 7 yıl güncelleme garantisiyle birlikte bu telefon bana göre şu anda alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Eğer ki bir telefon alacaksınız, ilk listeye Samsung Galaxy S24 Fan Edition'ı koymaya çalışın.
Şimdi bana göre alınabilecek fiyat performans telefonlar bu şekildeydi. Düşük seviyeli fiyat performans telefonlardan devam ettiğimiz zaman en düşük fiyata alabileceğiniz en iyi telefon Samsung Galaxy M15 5G. Bu telefonun birçok artı özelliği bulunuyor. Lakin en büyük artısı fiyatı 7400 TL bantlarında dolaşıyor ve bu fiyatı gerçekten mükemmel bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle ekran kısmında Super AMOLED desteği var. 90 Hz yeterli. Parlaklık kısmında yettiğini söyleyebilirim. 6000 mAh bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 25 Watt'la da birlikte ortalama olarak 1 saat 45 dakika içerisinde şarj oluyor. 50 megapiksel ve f1.8 diyafram açıklığına sahip bir ana kamerası var. Bunun yanında bu ana kamera hem gündüzleri hem geceleri kendi fiyatına göre gerçekten güzel bir performans veriyor. EIS desteğiyle de birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. İkinci ve üçüncü kamerası ekstra geniş açı kamerası ve makro çekim kamerası. Bunlar da ışıklı ortamlarda iş yaparken ışıksız ortamlarda çok yüksek performans vermiyor. Ön kamerası için de aynısını söyleyebilirim. Düşük ışık koşullarında yüksek performans vermez ama gündüzleri çektiğiniz videolar ve fotoğraflar kesinlikle yeterli. 13 megapiksel değerinde f2.0 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Dimensity 6100 Plus işlemcisiyle birlikte AnTuTu kısmında 370.000 puanları alabiliyor ve bununla birlikte PUBG gibi oyunları orta ayarlarda 45 FPS desteğinde, Genshin Impact gibi oyunları ise orta ayar ya da düşük ayarlarda 30 FPS'te oynayabiliyorsunuz. Arayüzde donma kasma yaratmadan uzun yıllar boyunca yine bu telefonu da kullanabilirsiniz. 5G desteği var. Mono hoparlörün sesinin yeterli olduğunu söyleyebilirim ama çok yüksek bir ses vermiyor. Sudan ve tozdan korkmanız gerekiyor. Sertifikası bulunmuyor. NFC desteği de ayrıyeten bulunurken 4 yıl güncelleme garantisi sayesinde 2029 yılına kadar güncelleme alacak. Ayrıyeten parmak izi okuyucusu da yan tarafta bulunuyor. Bu telefonu da yine uygun fiyata olacak şekilde alabilirsiniz. Diğer uygun fiyatlı bir telefonumuza baktığımız zaman yine Samsung tarafından geliyor. Yani Samsung tarafı dışında çok fazla mantıklı bir telefon bulunmuyor. Samsung Galaxy A25 5G. Burada normalde Samsung Galaxy A35'i koyuyordum. Lakin bunu da almamanızın sebebini birazdan açıklayacağım. Şimdi A25'in fiyatına baktığımız zaman 10.500 TL ile 11.000 TL arasında değişen bir fiyat etiketine sahip. Şimdi bu fiyatlara çıktığımız zaman burada Redmi Note 13 Pro 4G var. Lakin 4G olduğu için çok önermiyorum. Bunun yanında farklı farklı modeller bulunuyor ama bana göre en mantıklı modellerden bir tanesi Samsung Galaxy A25 5G. Öncelikle ekran kısmına baktığımız zaman Super AMOLED 120 Hz destekleyen parlaklık kısmında ise yeterli olan bir ekranla geliyor. Ne çok kaliteli ne de çok parlak ama yine yeterli olduğunu söyleyebilirim. 5000 mAh bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 25 Watt'la da birlikte ortalama olarak 1 saat 25 dakika içerisinde şarj oluyor. Ana kamerası hem gündüzleri hem geceleri güzel bir performans veriyor. OIS desteği de bulunuyor. Titreşimleri engelleyebiliyor. İkinci kamerası ve üçüncü kamerası ekstra geniş açı kamerası ve makro çekim kamerası. Bu da gündüzleri iyi bir performans verirken geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermeyecektir. Ön kamerası ise 13 megapiksel değerinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. EIS desteği bulunuyor. Bu da gündüzlere güzel performans verebiliyor ama geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans veremiyor. Genel olarak da ana kamerasının yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ön kamerası da yine az da olsa idare edebiliyor. İşlemci kısmına geçtiğimiz zaman Exynos 1280 işlemcisiyle birlikte Antutu 10 kısmında 500.000 puanları alabiliyor. Kesinlikle uzun vadede donma kasma yaratmayacaktır. Bunun yanında oyunlarınızı 60 FPS'te oynatabilecekken telefonumuz fazla ısınmıyor. Isınsa bile çabuk bir şekilde soğuyabiliyor. Buna ek olarak 5G desteği, NFC desteği bulunuyor. Çift hoparlörüyle birlikte gerçekten güzel bir ses deneyimi yaşatabiliyor. Lakin eksikliklerinden bir tanesi sudan ve tozdan korkmanız gerekiyor. Çünkü sertifikası bulunmuyor. Parmak izi okuyucusu yan taraftan gelirken 4 yıl güncelleme garantisi bunda da bulunuyor. Ayrıca telefonumuzun içinden sadece USB Type-C ara kablosu çıkıyor. Bunun dışında farklı bir şey çıkmıyor. Yine uygun fiyatlı bir telefon alacaksınız. Samsung Galaxy A25'i de buraya ekleyebilirsiniz. Normalde burada Samsung Galaxy A35 olurdu. Lakin A35'in fiyatı şu an 14.500 TL bantlarına kadar çıkmış. Şimdi bu fiyat bantlarına çıktığı için bir bundan dolayı mantıklı değil. Bir de Samsung Galaxy A36 ile Samsung Galaxy A56 modelleri gelecek. Bunların da özellikleri belli oldu. Yakında videosu gelecek. Kaçırmamak istiyorsanız zil sesini açabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi A36 çıkacak. Biraz daha bekleyin.
Yakın fiyatları çıkarsa Samsung Galaxy A36'yı alabilirsiniz. Normalde burada diğer bir önereceğim telefon ise Poco X6 Pro'ydu. Lakin 9 Ocak'ta tanıtılacak Poco X7 Pro serisiyle birlikte artık Poco X6 Pro'nun damı biraz atılabilir. Poco X6 Pro'yu şu an tercih etmeyin. Zaten fiyatı da az bir şey de olsa artmış. Ama şunu da söyleyeyim, Poco X7 Pro yüksek fiyatı da gelebilir, hiç belli olmaz. Lakin Poco gidip de bir çılgınlık yaparsa, Poco X6 Pro ile yakın fiyatları çıkarırsa tabii ki de burada Poco X7 Pro'yu kesinlikle gidip alabilirsiniz. Ama 25.000 30.000 TL bantlarına çıkarsa yine Poco X6 Pro'dan devam edebilirsiniz. Eğer ki illa ki iPhone alacağım diyen varsa burada en düşük model olan iPhone 13'ü önereceğim. Ayrıca iOS 19 güncellemesini alacak telefonlar belli oldu. Burada iPhone 11 modeli de alacak. Lakin şöyle bir şey var. iPhone 11 modeli bütün özellikleri almayacak diyorlar. Almasın ama güncelleme gelsin. Bunun sayesinde telefon biraz daha güncel kalmış olacaktır. Bunun hakkında ve alınacak iPhone'lar hakkında birleştirdiğim bir video çekeceğim. Onu da kaçırmak istemiyorsanız yine zil sesini açabilirsiniz. Burada illaki bir iPhone istiyorum diyorsanız şu an iPhone 11 de mantıklı değil bana göre. iPhone 12 de mantıklı değil. En mantıklısı iPhone 13. Fiyatına baktığımız zaman 33.000 TL bantlarında satılıyor ve bu iPhone uzun yıllar boyunca güncelleme alacaktır. iPhone 11 bile hala güncelleme alacaksa bu telefonun güncelleme konusunda en az 4 senesinin olduğunu söyleyebilirim. Uygulama destekleri kesilene kadar da en az bir 6-7 yıl boyunca bu telefonu yine kullanabileceksinizdir. Özelliklerine baktığımız zaman
Ekran kısmında yine OLED, 120 Hz desteği maalesef ki bulunmuyor. 60 Hz ile birlikte geliyor ama gerçekten kaliteli bir ekranın olduğunu söyleyebilirim. Batarya kısmı bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 20 Watt'la da birlikte yine ortalama olarak 80-85 dakika içerisinde şarj oluyor. Kablosuz şarj desteği ve MagSafe desteği de yine telefonumuzun arka tarafında bulunuyor. Kamera kısmında bence gerçekten günümüz için yeterli. İki tane kamera sensörü var. Normal kamera ve geniş açı kamera sensörü var. Bunlar gündüzleri gerçekten başarılı. Ana kamerası geceye geldiğimiz zaman yine güzel bir performans verebiliyor ve OIS desteğiyle birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. Lakin ekstra geniş açı kamerası geceye geldiğimiz zaman ultra düzey bir performans veremiyor. Lakin günümüz için hala yeterli. Ön tarafta ise gündüzleri yine güzel ışıklı alanlarda güzel fotoğraflar, videolar çekebiliyor. Lakin geceye geldiğimiz zaman videolarda az bir şey de olsa grenlenme oluyor. ACE desteği de yine ön tarafta bulunuyor. Son olarak DxOMark V5 puanına baktığımız zaman 125 puanı bu telefonun kamerası alıyor. Bence kesinlikle yeterli. Ayrıyeten işlemci kısmında Apple'ın A15 Bionic işlemcisi var. Antutu puanında 1 milyon 350 bin puanlar alabiliyor. Yüksek ayarlarda 60 FPS'i çoğu oyunda verebilecekken zorlayıcı işlemlerin altından da rahat bir şekilde kalkabiliyor. İşlemci kısmında kesinlikle bu telefon yeterli olduğunu söyleyebilirim. 5G desteği, NFC desteği var.
Ses kısmında çift hoparlörün kalitesinin gerçekten güzel olduğunu söyleyebilecekken suya ve toza karşı dayanıklılık da bulunuyor. Face ID ile birlikte güvenlik kısmında korunurken kutusundan hiçbir adaptör çıkmıyor. Gidip de kendiniz almanız gerekiyor. Bu telefonda iOS sürümü olarak en az 3 yıl güncelleme desteği alacaktır.
Şimdi burada fiyatı yükselen Xiaomi 14T'yi de bu listeye eklemek istiyorum. Çünkü fiyatı yükselse de yine gerçekten bu fiyatlara alınabilecek bir telefon. Fiyatına baktığımız zaman 28.000 TL bantlarına dolaşıyor. 26.000 TL bantlarına da yine arada sırada düşüyor. O fiyat bandına alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi Xiaomi 14T ve kesinlikle bu telefon dışında farklı bir telefon almanızı özellikle bu fiyat bantlarında tavsiye etmiyorum. Yani neyi alabilirsiniz? S24 Fan Edition var. Fiyatı düşürerek onu alabilirsiniz. Ama 28.000 TL bantlarında kesinlikle Xiaomi 14T'nin yine rakipsiz olduğunu söyleyebilirim. Özelliklerine baktığımız zaman
Ekran kısmına baktığımız zaman 6.67 inçlik AMOLED 144 Hz destekleyen bir ekranı var. Gerçekten kaliteli ve gerçekten akıcılığı bizlere sağlayabiliyor. Ayrıca maksimum 4000 nitlik parlaklıkla birlikte çok güneşli havalarda bile ekranı rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ekran dayanıklılığı biraz geride kalıyor. 5000 mAh bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 67 Watt'la birlikte 45 dakika içerisinde şarj olurken kablosuz şarj destekleri maalesef ki bulunmuyor. Kamera kısmına geldiğimiz zaman gerçekten başarılı bir kamera sensörlerinin olduğunu söyleyebilirim. 50 megapiksel f1.77 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Hem gündüzleri hem geceleri gerçekten güzel bir performans verirken OIS desteğiyle de birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. HDR 10 Plus ve HDR 10 bit log kayıtları da yapabilirken ikinci ve üçüncü kamerası geniş açı 20x dijital zoom kamerası olarak geliyor. Bunlar da gündüzleri gerçekten güzel bir performans verirken geceleri videolar kısmında az bir şey de olsa geride kalıyor. Ön kamerası da yine gündüzleri yeterli. Geceye geldiğimiz zaman bir tık düşük performans veriyor ama gene hatlarıyla birlikte yine güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. DxOMark kamera V5 puanına baktığımız zaman 134 puanları alabiliyor. S23 ya da S24 yerine bu telefonu tercih etmek mantıklı. Özellikle ekran ve batarya kısmında biraz daha öne geçiyor. Son olarak Leica'nın lenslerinin kullanılmasıyla birlikte gerçekten kamera kısmında güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. İşlemcisi Dimensity 8300 Ultra işlemcisi. Poco X6 Pro'da da aynı işlemci vardı. 1.400.000 puanları alabiliyor. En yüksek ayarlarda bütün oyunları 60 FPS'te oynatabilecekken en düşük ayarlarda 90 FPS ve 120 FPS desteğini PUBG gibi oyunlarda verebiliyor. Donma kasma yaratmayacaktır. Bütün zorlayıcı işlemlerin altından rahat bir şekilde kalkabiliyor. 5G desteği, NFC desteği ve kızılötesi sensör desteği bulunurken sudan ve tozdan kesinlikle korkmanıza gerek yok. Çift hoparlörün kalitesinin gerçekten güzel olduğunu söyleyebilecekken parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor. Kutusundan bütün aparatları çıkarken 4 yıl güncelleme garantisi de ayrıyeten bünyesinde bulunuyor. Bu telefonu da almak bence çok çok mantıklı.
Şimdi diğer bir telefonumuz Xiaomi 14T'nin abisi Xiaomi 14T Pro. Bu telefonda 36.000 TL bantlarında satılıyor ve gerçekten bu fiyat bandına yine alınabilecek en iyi telefonlardan bir tanesi. Bütün özellikleri donanımlı bir şekilde direkt karşımıza çıkıyor. Özelliklerine baktığımız zaman ekran kısmında AMOLED 144 Hz desteğiyle birlikte geliyor. Ekran yenileme hızı gerçekten mükemmel.
HDR10 Plus Dolby Vision gibi özelliklerle birlikte ekran kalitesinin güzel olduğunu söyleyebilirim. 4000 nitlik maksimum parlaklığı var. Xiaomi Logic Glass'la da birlikte ekran koruması gerçekten dayanıklı. 5000 mAh bataryası bir günü çıkartabiliyor. 120 Watt'la birlikte ortalama olarak 20 dakika içerisinde şarj oluyor. Kablosuz olarak 50 Watt'la birlikte 45 dakika içerisinde de şarj oluyor. Kamera kısmında ana kamerası 50 megapiksel ve f1.68 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. OIS desteğiyle birlikte titreşimleri mükemmel bir şekilde engellerken Leica'nın Summilux lensiyle de birlikte güzel bir iş çıkartabiliyor. Hem gündüzleri hem geceleri hem videolarda hem fotoğraflarda güzel işler çıkartırken ekstra geniş açı kamerası ve 2x optik zoom kamerasının da hem fotoğraflar hem de videolarda gündüzleri yeterli olduğunu söyleyebilirim. Lakin geceleri videolar kısmında çok yüksek performans vermez. Ön kamerası da yine gündüzleri güzel bir performans verebiliyor. Geceye geldiğimiz zaman videolarda biraz geriye düşse de yine işlerinizi idare edebiliyor. DxOMark kamera V5 puanı 135 puan olarak gelirken bence kesinlikle yeterli. İşlemcimiz Dimensity 9300 Plus işlemcisi Antutu kısmında 2 milyon puanları alabiliyor ve gerçekten çok güzel bir değer olduğunu söyleyebilirim. Çoğu oyunu 120 FPS'te düşük ayarlarda oynatabiliyor. Bunun yanında hem arayüzde hem de oyunlarda donma kasma yaratmayacaktır. 5G desteği var, Wi-Fi desteği, Wi-Fi 7, NFC ve kızötesi sensör bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor. 4 yıl güncelleme garantisi bulunuyor. 3D Ice Slope soğutma sistemiyle de birlikte çok fazla ısınmazken kutusundan bütün aparatlar çıkıyor. Genel hatlarıyla da birlikte bu fiyat bandına alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi Xiaomi 14T Pro.
Şimdi üst seviye kısımlarına geldiğimiz zaman ise burada Samsung Galaxy S24 Ultra'yı normalde son kısma yerleştirmem gerekiyordu. Ama Samsung Galaxy S24 Ultra yerine Samsung Galaxy S25 Ultra çıkacak ve bu telefonla tanıtıldıktan 1-2 ay sonra yine uygun fiyatlara satılacak. Samsung Galaxy S25 Ultra'yı da tercih etmeniz biraz daha mantıklı olacaktır. Ya da Samsung Galaxy S25 Ultra'yı bekleyip ondan sonra gidip de almanız biraz daha mantıklı olacaktır. Eğer ki Honor Magic 6 Pro'yu da almak isterseniz Magic 7 Pro çıkacak. Bu da gerçekten güzel bir telefon ve uygun fiyata da gelebilir. Bu telefonu da beklemenizi tavsiye ediyorum. Yine beklentinizi karşılamazsa bu iki telefondan birisini tercih edebilirsiniz. Her birinin de güncelleme garantileri yüksek. Bu yüzden dolayı alsanız bile hemen eskimeyecekler. Dediğim gibi bu telefonları yine listenize ekleyin. Lakin bunları da kesinlikle bekleyerek ya Magic 6 Pro ya S24 Ultra'yı ya da Samsung Galaxy S25 Ultra ya da Magic 7 Pro'yu aralarından seçebilirsiniz. Ve bana göre de burada en yüksek fiyat satılan en fiyat performans telefonlar Honor Magic 6 Pro ve Samsung Galaxy S24 Ultra'ydı. Bakalım yeni versiyonları çıktıktan sonra yine bu telefonları önerecek miyim? Kesinlikle takipte kalın. Dediğim gibi askıda bırakın. Alacaksınız 14T Pro'yu zaten alabilirsiniz. Ama bu telefonların ikisini bence biraz askıda bırakın. Ondan sonra tercih edebilirsiniz. Kısaca da video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince en fiyat performans telefonları en düşük fiyat skalasından en yüksek fiyat skalasına kadar sıralamaya çalıştım. Lakin bazılarını önermedim. Çünkü yeni versiyonları çıkacak ve kesinlikle burada bir markanın modelini kötülemek amacıyla bu telefonları almayın demedim. Yeni versiyonları çıkacağı için dedim ki bu telefonları şimdilik almayın. Yeni versiyonları çıktıktan sonra alın dedim.
Markalar da beni yanlış anlamasın. Artı olarak da fiyatları artmadan da yine tercih etmeniz biraz daha mantıklı olacaktır. Yani asgari ücret zamı belli oldu. 22.000 bir şey oldu. Ama bu paralar bir ay sonra yatacak ve bir ay sonra da yavaştan yavaştan her şeye zam gelecek. Yani bu zamlarda yakalanmak istemiyorsanız faizsiz krediler var. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Ya da kenarda birikmiş paranız varsa onu da yine enflasyona mağdur etmemek için bu tarz cihazları almak istiyorsanız sadece bu tarz cihazlar için değil her şey için yine almanızı tavsiye ederim. Kısaca da video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.